Arkadaşlar selamlar. Grand Roleplay hakkında sizi bilgilendirmek, nasıl kayıt olabileceğinizi ve nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Açıklama kısmındaki bıraktığım linkten kayıt olarak hem bana destek olup hem de sizler on beş bin dolar ve V I P'lik kazanabilirsiniz. İlk olarak açıklama kısmında bıraktığım linkten sonra Start Playing diyerek lisanslı bir G T A beşiniz var mı? Evet diyorsunuz. Buradan Server ikiyi seçtikten sonra bu kısma oyun içi isminizi, buraya soy isminizi, e-mailinizi ve kullanım sözleşmesini okuduktan sonra Download'a basarak Launcher'ı indirebilirsiniz. Herhangi bir TeamSpeak eklentisi yok. Direkt olarak oyun içerisinden konuşuyorsunuz. Oyun içerisi demişken de oyun içerisinde kullanıcıdan kullanıcıya para transferi yapabileceğiniz mobil bankacılık uygulaması var. M tuşuna bastıktan sonra shop'tan sırt çantası alabilirsiniz. Bu sırt çantasının en sevdiğim olaylardan birisi ise leveline göre kilogram hacminin artması. Üçüncü olarak da G tuşuna bastıktan sonra sizi çok geniş yelpazesi olan animasyon menüsüne atıyor. Diğer serverların aksine bu galerinin de yeri farklı. Kendisine ait arayüzü var. Bu arayüzde ise sağ kısımdan arabaları, solda genel araba hakkındaki bilgileri görebilirsiniz. Siz de sunucuya gelip ileri zamanda kuracağım olan aileye katılabilirsiniz. Link açıklama kısmında. Şimdiden iyi seyirler. Görüşürüz. Bay bay. Bastım.
Bak vuruyorsun ama.
I'ya mı?
I'ya bas.
Bug'da kaldı bir dakika.
Yes, no English.
Where are you from?
Bende İngilizce yok, okay? Go go.
Ama var ya birebir benziyorsun yemin ederim ya.
Kanka benziyorum da Monchayi değilim ya. Ananı sikeyim.
Tamamdır kral, bu işi de hallettik.
Hello guys.
Hello bro.
How are you bro?
Fine bro, and you?
I'm good. Bu akşam sesler var kapının önünde. Burak abi yarrağını iyi fotoğraf çekilelim abi. Aa.
He bin bin bagaja binebiliyor musun? Hadi eyvallah.
Bu akşam bir sesler var. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Şahin benim ağzımı
Şahin siksin seni.
Ayıp.
Çıkmıyor.
Lan dur lan, kumar oynayayım şurada. Ne kadar var? Kırmızıyı koyduk. Ananı sikeyim. Siyah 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 bir daha siyah. Ananı sikeyim.
Bu hayat beni çok yordu.
Sen benim arabama binersin ha? Öyle arabadan inersin işte. Babanın, babanın Enes Batur olması mı yoksa annenin Bülent Ersoy olması mı?
Babamın <laughs> Enes Batur olması.
Dur dövüşek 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 bize dövüşek.
Hey Ramazan.
Ne oluyor lan burada?
Ramazan yapma kanka.
Tamam. Ramazan? Bu nasıl Ramazan oğlum? Maymun oldum. At gibi oldum ayol. Orospu Necla gibi geliyorum kanka. <laughs> Ya bu ne yapıyor? Pakize neredesin kız? Yellos.
Yemek yiyorum ayol.
Ay arkada kedi mi var? Eşek sıpası.
Bro leave Daryl.
Leave Daryl.
Aral.
Yavaş olsana Ayten.
Pakize. Tak tak.
Kim o?
Orospu Ayten.
Hello.
Hello.
Come come.
Yeah.
Welcome welcome in airplane.
Ananı sikeyim.
Hello man, hello.
Hello, how are you?
Uh, sorry woman.
Yeah, woman. Uh, can you give me money? I need money.
Yeah, of course.
Amcıyım ben bir amcı.
Hello. Hello.
Hello, hello.
How are you?
No English.
No English?
Yes, no English.
Where are you from?
Bende İngilizce yok, okay? Go, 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 go. One, two.
Wait, Wait. Ah, hello.
Merhaba.
Sen Monchayi misin?
Hı hı. Da nereden tanıdın oğlum?
Al bunu. Vallahi sesin Manca'yı Monchai'ye çok tanıdık benim. Abi vallahi sen misin ha? altı K.
Yallah dur.
Ha siktir. Ha siktir. Sen ne yaptın kral? Ama var ya birebir benziyorsun yemin ederim ya.
Kanka benziyorum da Monchayi değilim ya.
Aga Acayip benziyorsun.
Baya benziyor değil mi lan sesim?
Adamları trollesen var ya.
Harbi mi diyorsun lan? Tutar mı YouTube kanalı açsam?
Vallahi tutar. Demoncay yedek kanal.
Olur lan aslında. Lan oğlum ya keşke Monchayi olsaydı.
Abi keşke var ya.
O kadar benziyor mu lan sesim?
Allah razı olsun abi, görüşürüz.
O kadar benziyor mu lan sesim Monchai'ye?
Vallahi çok benziyor. Yemin billah tıkı tıp aynısı.
Tıpa tıkı tık mı? Aa, aa, bırak sikimi. Aa.
Abi vallahi <laughs> çok benziyor.
Ne ne yapayım mesela benzemesi için? Ne var mı?
Hard R P mesela al mesela ben arabaya böyle çarpayım diyeyim bak.
Nasıl Çarp mesela.
Aa!
Ha ha dur yap bakalım.
Anladın mı mesela?
Yap bakayım benziyor muyum? Dur bakalım.
Aa!
Aa.
Aa!
Aa.
Hard abi o R P hard olacak.
Hard mı? Kim o adam? Mon Mo Mo Monicha Monigacci mi ne?
Dur sana chatten yazacağım.
Yaz chatten. Böyle mi yazılıyor?
Monchayi. Aynen Monchayi.
Bence öyle yazılmıyordur oğlum.
Bu abi.
Komik videoları var mı?
Var var. Abi izlesen var ya gülmekten yarılırsın ben.
Var mı? Dur bakayım lan.
Çok seviyorum bu adamı.
Çok merak ettim lan bakayım. Bu ne oğlum?
Abi.
Top mu lan bu? G'ye taktı falan. Bu, bu adamla video çekmek ister miydin lan?
Vallahi çok isterdim.
Keşke çekebilseydin.
Var ya.
Video yani.
Keşke abi keşke ya.
Ah lan.
Neyse abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz, kendine iyi bak. Türk müsün? Türk müsün?
Türk'üm.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben oyunu bırakacağım da şu üstümdeki parayı nasıl veriyor?
De. G bas. Basacak Yunus'tan birinciyi seçiyorum, veriyor.
Şu arkaya gelsene ya. Hep burada durmayalım.
Çantayı bana versene oyunu bırakıyorsan.
Vereyim gel. Bana da bir tane abi verdi. O da bırakıyormuş oyunu. Geçen gün verdi bana. Nasıl veriyorum bunu?
Çantayı çıkartıyorsun. I'ya bas. Çantayı çıkar.
Bastım. Niye o?
Bak vuruyorsun ama.
I'ya mı?
I'ya bas.
Bug'da kaldı bir dakika.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme
I mı?
Evet. Bura bak vuracağım en sonunda.
Özür dilerim ben yapmıyorum.
Tabii efendim.
Başka nasıl I basınca şey oluyor. Sıkıntıya giriyor.
M'ye bas.
Neye?
M.
M. Bastım.
M'ye bas bak sağ altta inventörü var.
Bekle dur. Bekle. Hı hı. Hangisine basıyor? Alo.
Yok bir şey.
Drop mu? Use mu?
Drop.
Alo. Alo.
Bir daha vurma. Bak şimdi sana bir şey gösteriyorum bak.
Ne?
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. <laughs> Pardon memurum. Bak bir eşek kimsenin haberi olmaması mı yoksa eşeği s**mediğin halde herkesin eşeği s**tiğini düşünmesi mi?
Yani bir eşeği s**ek ya.
Seni ben hayvan haklarına hayvan haklarını arıyorum şu an. Merhaba abi. Abi bir şey diyeceğim.
Ne?
Alım var mı abi? Ben de gelebilir miyim? Kimse almıyor beni ailesi.
Bir pasaport atsana. Kanka uzasana ya.
Niye? Abi, abi.
Bro bak. Bro.
<laughs> Bekledim.
Bekle bekle. Bekle bekle.
Ne oldu abi? Sen bana niye sıkıyorsun? Ben sana kötü bir şey yapmadım ki.
Oğlum niye peşimden geliyorsun?
Ben sana kötü bir şey yapmadım ki. Ben sana kötü bir şey yaptım mı?
Hayır bir şey yapmadın. Söyle ne istedin?
Geleyim mi abi aileye? Geleyim abi. Koruman olurum abi sen. Leave area. Böyle diyeceğim. Aynı böyle diyeceğim abi. Diyeceğim ki. Abi diyeceğim ki leave area. Leave area. One, two, three, four, five. Aynı böyle diyeceğim abi.
Five,
Five zaman. Five, four, three, two, one.
One.
O abi. Koruman geldi abi.
Bir daha vuracağım gitmez.
Efendim abi?
Bir daha vuracağım gitmezsen.
Lodley.
Tekrardan da dediğim gibi link açıklamada. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, altı yolla Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor içerik, size ya yer yok burada.